İstanbul'un işgali ve Mebusan Meclisi'nin dağıtılması 16 Mart 1920. İşgale giden süreç. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin Misak-ı Milli belgesini kabul ve ilan ederek işgallere açıkça karşı çıkması üzerine İtilaf Devletleri tepki göstererek baskı yaptılar. Siyasi baskı. İtilaf Devletleri siyasi baskı ile Misak-ı Milli belgesinin geriye çekileceğini ümit ettiler. Ali Rıza Paşa hükümeti ise geriye adım atmayacak ve baskılar karşısında istifa edecektir. Yerine kurulan Salih Paşa hükümeti siyasi baskılara rağmen geri adım atmayacak ve İstanbul'un işgalinden hemen sonra istifa edecektir. İşgalcilerin de oluruyla Damat Ferit Paşa hükümeti kurulacaktır. Türk Ocağı basıldı. 9 Mart 1920. Aydınların toplanma mekanı olan Türk Ocağı basarak vatansever milliyetçi aydınları tutuklanarak Malta Adası'na sürgüne gönderildi. İstanbul'un işgali 16 Mart 1920. İtilaf Devletleri bildiri yayınlayarak işgal geçicidir dedi. Sabahın ilk ışıklarında Şehzadebaşı Karakolu baskınıyla yataklarında uyuyan askerlerimizi katlettiler. 16 Mart 1920. Mebusan Meclisi basıldı ve Rauf Orbay başta olmak üzere vatansever mebuslar tutuklandı ve Malta'ya sürgüne gönderildi. Damat Ferit başbakan olarak atandı. Padişah çalışamaz duruma gelen Mebusan Meclisi'ni feshetti. Telgrafçı Manastırlı Hamdi Bey Ankara'ya Mustafa Kemal'e işgal haberini verdi. Soyadı kanunuyla Mart 16 soyadını aldı. Manastırlı Mart 16, evet. Temsil heyetinin tepkisi. İstanbul işgalinin temsil heyetinin tepkisi. Adapazarı'nda stratejik Geyve Boğazı kapatıldı. İşgal iç bölgelere genişlemesin diye. Ankara'da TBMM açıldı. İstanbul'a vergi gönderimi engellendi. İstanbul ile resmi haberleşme kesildi. Anadolu'da bazı itilaf subayları tutuklandı. Uluslararası karşılıklılık ilkesi gereği İstanbul'un işgaliyle Mustafa Kemal Meclis'in açılacağı yer konusunda karşı çıkışındaki haklılığı ortaya çıktı. Malta şeref sürgünleri. 145 kişi. Evet. Bu isimler özellikle göze çarpsın. Ali Fethi Okyar, Hüseyin Cahit Yalçın, Ziya Gökalp, Rauf Orbay, Esat Işık, Ahmet Emin Yalman, Celal Nuri İleri, Abdülhalik Renda, Yunus Nadi, Ali İhsan Sabis, Cihangirzade İbrahim Bey, Ahmet Ağaoğlu, Said Halim Paşa, Cevat Çobanlı, Kara Vasıf, Ali Çetinkaya, Süleyman Nazif, Kuşçubaşı Eşref. Kamuoyu oluşturabilecek, halka direnişi götürebilecek vatansever ve milliyetçi aydın, gazeteci, siyasetçi ve askerden oluşan 145 kişi İngiltere tarafından Malta Adası'nda gözetim altında tutulmuştur. İkinci İnönü Zaferi'nden sonra bir kısmı, Sakarya Zaferi'nden sonra ise tamamına varılan anlaşmayla serbest bırakılacak ve Ankara'ya geçerek milli mücadeleye katılacaklardır.
Milli Mücadelede basın. Milli Mücadele yanlısı yayınlar. İrade-i Milliye. Temsil Heyeti Sivas'ta çıkardı. Hakimiyeti Milliye Temsil Heyeti Ankara çıkardı. TBMM açılınca yarı resmi gazete oldu. Mustafa Kemal benim gazetem der. Hakimiyeti Milliye'ye. Anadolu Ajansı Halide Edip ve Yunus Nadi öncülüğünde 6 Nisan 1920'de kuruldu. Ceride-i Resmiye TBMM'nin resmi gazetesi. Minber Gazetesi İstanbul'da Mustafa Kemal ve Ali Fethi Bey'in çıkardığı gazete. İstanbul İleri Gazetesi İstanbul'da Celal Nuri çıkardı. Mustafa Kemal isimsiz yazı yazdı. Hukuki Beşer ise İzmir'de Hasan Tahsin'in gazetesi. Evet, Sebül Reşat Mehmet Akif dergisi, Mehmet Akif'in dergisi, İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk dergi, Küçük Mecmua Ziya Gökalp'ın dergisi, Albayrak Doğu Anadolu'da Müdafaa Hukuk Cemiyeti yayını, Açık Söz İstiklal Marşı'nın ilk kez yayınlanan gazete, Mardin 1928'de Latin harfleriyle ilk basılan gazete. Tasvir-i Efkar, Öğüt, İkdam, Akşam, Yeni Gün, Vakit, İzmir'e Doğru, Emel, Ahali, Güler Yüz. Milli mücadele karşıtı yayınlar ise Peyam-ı Sabah, Alemdar, Türkçe İstanbul, Aydede, Peyam-ı Sabah Ali Kemal, Alemdar'ı Refi Cevat Ulunay, Türkçe İstanbul Sait Molla, Aydede'yi Refik Halit Karay, İrşat Köylü, Tan, Zafer, Ümit, bunlar da milli mücadele karşıtı. 1. TBMM 23 Nisan 1920 11 Ağustos 1923. 1. TBMM'nin açılması temsil heyetinin görevi sona erdi. Misak-ı Milli'nin kabulünden kısa bir süre sonra İtilaf Devletleri'nin İstanbul'un işgali üzerine Mustafa Kemal 19 Mart çağrısı ile Ankara'da yeni bir meclisin toplanacağını ilan etti. Yapılan seçimlerin akabinde 23 Nisan'da Ankara'da eski İttihat Terakki binasında Büyük Millet Meclisi adıyla 115 milletvekiliyle toplandı. 8 Şubat 1921'de TBMM adını aldı. Zamanla üye sayısı 390'a kadar çıktı. Meclisin meşrutiyeti tartışılmasın ve katılımı artsın diye Osmanlı Mebusan Meclisi üyeleri de TBMM'nin doğal üyesi kabul edilmiştir. En yaşlı üye Şerif Bey'in ilk oturuma başkanlık yaptığı 1. TBMM'de Ankara Milletvekili Mustafa Kemal ilk meclis başkanı seçildi. Sınavda soru köküne dikkat. Yani Ankara Milletvekili Mustafa Kemal ilk meclis başkanı seçilmiş. En yaşlı üye Şerif Bey ise ilk oturuma başkanlık yaptı 1. TBMM'de. Mustafa Kemal ilk meclis başkanı seçilmiş. Evet. Oturuma başkanlık Şerif Bey yapmış. Hamdullah Suphi Bey kaleme aldığı Meclis Başkanı Mustafa Kemal'in halkı birlik ve beraberlik içerisinde Kurtuluş Savaşı'na davet etti. Memleket Beyannamesi 25 Nisan 1920'de yayınlandı.
Meclis Başkanı Mustafa Kemal'in 24 Nisan günü verdiği meclisin çalışma esasları ile ilgili önergesi meclis tarafından kabul edildi ve 24 Nisan kararlarına dönüştü. Dikkat! Her seçimle oluşan meclis yeni bir meclistir. Bu farkı belirtmek için meclisler numaralandırılır. 1. TBMM 1920-23 arası, 2. TBMM 23-27 gibi. Bugün 27. dönem TBMM iş başındadır. 24 Nisan kararları, bir nolu kararlar. Hükümet kurmak zorunludur. İstanbul hükümeti yok sayılmış. Geçici bir hükümet başkanı veya padişah vekili atamak doğru değildir. Meclisin sürekliliği vurgulanmış ve meclisin bağımsız çalışacağı vurgulanmış. TBMM'nin üstünde güç yoktur. Ulusal egemenlik cumhuriyeti ima eder. Saltanat makamını İstanbul hükümetini yok sayar. TBMM yasama yürütme yetkileri kendilerinde toplamıştır. Güçler Birliği ilkesini benimsemiştir. Temel nedeni olağanüstü dönemde hızlı karar alma isteği. TBMM tarafından seçilen icra vekilleri heyeti hükümet işlerine bakar ve meclis başkanı bu kurulun başkanıdır. Hükümet kurma modeli olarak meclis hükümet sistemi tercih edilmiş. Padişah ve halife baskıdan kurtulduğu zaman meclisin yapacağı yasaya göre yerini alır. Ulusal birlik korunmak istenmiş, ulusal irade vurgulanmış. Meclis hükümeti sistemi 1. TBMM'de Güçler Birliği vardır. Meclis başkanı aynı zamanda hükümet başkanıdır. Cumhurbaşkanı ve başbakanlık makamı yok. Bakanları tek tek TBMM seçer. Güven oyuna gerek yok. Yasama yürütmeyi dizayn eder. Güçler ayrılığı kabine sistemi 29 Ekim 1923'ten sonra 2018'e kadar uygulandı. Cumhurbaşkanı başbakanlık makamı var. Bakanları ve başbakan seçer. TBMM güven oyu verir. Yürütme kendi kendini dizayn eder. Birinci TBMM ile ilgili bazı önemli noktalar. Birinci TBMM'nin özellikleri: kurucu meclistir, anayasa yaptı, ulusal meclistir, azınlıklar yok, güçler birliği esastır, meclis hükümeti, istiklal mahkemeleri, ihtilalcidir, inkılap meclistir, saltanatı kaldırdı, yaptığı tek inkılap. Demokratik meclistir, seçilmiş meclis, siyasi parti yok, birlik beraberlik bozulmasın amaç. Bilecik görüşmeleri 5 Aralık 1920 TBMM Meclis Başkanı Mustafa Kemal ve İsmet İnönü katıldı. İstanbul Hükümeti, Tevfik Paşa Hükümeti, Ahmet İzzet Paşa, Salih Paşa, Hüseyin Kazım Paşa katıldı. 1. TBMM'de gruplar, meclisteki gruplar: Müdafaa Hukuk Mustafa Kemal yanlısıdır. Birinci gruptur. Yeşil Ordu, Solcu, Çerkes Ethem'in desteklediği. Tesanüt, İttihatçı mebuslar arasında dayanışma amaçlandı. İstiklal, ilerici milliyetçi genç mebuslar Mustafa Kemal destekledi. Islahat, reformist, Halk Zümresi, Bolşevik yanlısı. Bunlar şu kısımda ikinci grup muhalefet için kullanılan bir isim. Müdafaa hukuku ve istiklal grubunu Mustafa Kemal destekledi. Bu müdafaa hukuk birinci grup.
TBMM'nin varlığını İstanbul hükümetince tanındı bu Bilecik görüşmeleriyle. TBMM'nin varlığını İstanbul hükümeti nasıl tanıdı? Bilecik görüşmeleriyle. Temsil heyetinin varlığını Amasya görüşmeleriyle tanınmıştı. Karışmasın. TBMM'nin varlığı Bilecik'le. TBMM hükümeti 1. İcra Vekilleri Heyeti 3 Mayıs 1920'de 11 bakandan oluştu. Meclis Başkanı ve Hükümet Başkanı Mustafa Kemal, Milli Müdafaa Vekili Fevzi Çakmak Paşa, Erkan-ı Harbiye Vekili İsmet İnönü Bey, Hariciye Vekili Bekir Sami Bey, Maarif Vekili Doktor Rıza Nur Bey, Sıhhat Vekili Doktor Adnan Adıvar Bey. Cumhuriyet'in ilanına kadar 5 icra vekili heyeti kurulmuştur. Bu heyetler Mustafa Kemal, Fevzi Çakmak, Rauf Orbay, Ali Fethi Beyler başkanlık etmiştir. 1920-24 yılları arasında kullanılan 1. TBMM binası bugün Kurtuluş Savaşı Müzesi'dir. 1. TBMM'nin bazı hukuki faaliyetleri: savaş finanse etmek amaçlı savaşı ilk kanun, anan vergisinin arttırılmasına dair kanun, Meni İsrafat Kanunu, israf engelleme, Meni Müskirat Kanunu, içki tütün yasağı, otoriteyi arttırmak amaçlı ikinci kanun, Hıyanet-i Vataniye Kanunu, Firariler Kanunu, bu kanun kapsamında İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Diğer bazı düzenlemeler: Teşkilat Esasiye Kanunu, İstiklal Marşı'nın kabulüne dair kanun, Başkomutanlık Kanunu, Nısbi Müzakere Kanunu, Meclis Nısbi Müzakere yani Meclis İç Tüzüğü, meclis çalışmalarını düzenler. 1924-1960 yılları arasında kullanılan 2. TBMM binası Mimar Vedat Tek, bugün Cumhuriyet Müzesi'dir.